Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyam kema kutibe alellezine min qablikum leallekum tettekûn. Sadakallahul azim. Evet muhterem kardeşlerim, bir Ramazan-ı Şerif'e de kavuşmayı Cenab-ı Hak bize nasip etti. Sonsuz şükürler olsun. Ne mutlu bizlere. Rabbimizi biliyoruz, Halık'ımızı biliyoruz, dinimizi biliyoruz, peygamberimizi biliyoruz, camimizi biliyoruz, namazımızı, ibadetimizi biliyoruz. Bunları hep bize kim öğretti? Cenab-ı Hak öğretti, nasip etti. Hazreti Resul Muhammed Mustafa Müçteba Aleyhissalatu vesselam Efendimiz bize öğretti. İnşallah bu Ramazan-ı Şerif boyunca en güzel şekilde teravihlerimizi kılacağız. Teravihle inşallah hep birlikte buluşup huzur bulacağız. Rabbim bir ömür boyu kıyamete kadar da neslimizi namaz kılanlardan eylesin. Bizleri ve neslimizi namaz kılanlardan eylesin, ibadet edenlerden eylesin. Şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an. Cenab-ı Hak buyuruyor ki Ramazan ayı Kur'an indi. Kur'an'ın isimlerinden birisi de Nur'dur. Nur indi yani. Cenab-ı Hak o nurla kalplerimizi nurlandırmayı nasip eylesin. Kur'an'ın ismi Furkan'dır. Ramazan'da hep Kur'an okunur. Mukabeleler okuyacağız. Sabah namazında, sabah namazından önce, öğlen namazından önce sohbetler olacak. İkindi namazından sonra veya önce camilerimize göre inşallah hocalarımız yine mukabele okuyacaklar. Kur'an kurslarımızın hepsinde hanımefendilere mukabeleler var. Onlar toplanıyorlar. Programlar yapıldı. Üniversite talebelerimizle Ramazan boyu programlarımız, sohbetlerimiz var. Okullardan talebelerle sohbetlerimiz var. Yetimlerle, fukaralarla iftarlarımız olacak inşallah. Rabbim bu Ramazan'ı en güzel şekilde ümmetçe, En güzel şekilde geçirmeyi nasip eylesin. Muhterem kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Ramazan'ın evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cennet. Nasıl rahmet? Yani gökten rahmet mi yağacak? Yahut da gökten rahmet yağsa da bizde kalbimizde rahmet olmadıktan sonra bir işe yarar mı? Ramazan'ın evvelini biz rahmet yapacağız inşallah. Hep birlikte yetimlerle buluşarak, fakir fukaraya merhamet ederek. Yani Ramazan'ı merhametle karşılayacağız. Biz merhamet edeceğiz, Cenab-ı Hak da bize rahmet edecek. Bizde merhamet olmadıktan sonra, bizde yardımlaşma olmadıktan sonra evveli rahmet olmaz. Yani Ramazan-ı Şerif'in evvelini rahmet edecek ümmeti Muhammed. Hep birlikte Ramazan-ı Şerif'i, orucumuzu tutacağız. Hep birlikte camilerde namazlarımızı, beş vakit namazını kılmaya çalışacağız. Hep birlikte inşallah teravih namazlarını, nafile namazlar insanın manevi makamını artırır. Farz namazlar Müslümanın vazifesi. Yapmadığı zaman Allah katında sorumlu. Ama bir de nafile olarak Asa en yeb'aseke rabbuke makamen mahmuda. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cenab-ı Hak o farz namazların dışında bir de nafile namazlar kıl diyor. Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Niye? Asa en yeb'aseke rabbuke makamen mahmuda. Umulur ki bu nafile namazlar sayesinde makamı Mahmud'a Cenab-ı Hak seni ulaştırır. Makamı Mahmud ne demek? Her varlığın övdüğü, saygı duyduğu, Cenab-ı Hakk'ın övdüğü, bütün varlıkların katında övülmüş bir makam yani. Makamı Mahmud, övülmüş. Demek ki yani insan e, gönlünden gelerek, nafile olarak, fazladan yaptığı her ibadet onun iç dünyasını, manevi dünyasını aydınlatır, Rabbine yaklaştırır. Sadece Rabbine mi yaklaştırır? Makam-ı Mahmud'a ulaştı mı herkese sevdirir yani. Herkese Cenab-ı Hak sevdirir. Onun için muhterem kardeşlerim, namaz en büyük zikirdir. Namaz hem kulun Allah'ı zikretmesi hem de Allah'ın kulu zikretmesidir. Bismillah fezkuruni ezkurkum. Siz beni ne kadar zikrederseniz ben de sizi zikrederim. Yani kul Allah'ı zikrederse kulun vazifesini yapmış olur.
Kul Allah'ı zikrederse Allah'a karşı şükrünü, zikrini, hamdini yapmış olur. Ama Allah kulu zikrederse muhterem kardeşlerim ne yapar? Ona her türlü nimeti verir. Çünkü her şeyin sahibi Allah Celle Celaluhu. Kulun Allah'ı zikretmesi vazifesi. Ama bunun karşılığında Allah kulu zikrederse ona sükunet verir, sekinet verir, rahmet verir, merhamet verir. Her türlü güzelliği verir. İbadet aşkı verir. Yani onun için muhterem kardeşlerim Ramazan ayı Kur'an ayı. Kur'an Furkan'dır. Furkan ne demek? Hak ile batılı ayıran demek. Kur'an okuyan Furkan olur. Kur'an okuyan insana Cenab-ı Hak hak ile batılı ayıran, iyi ile kötüyü ayıran, güzel ile çirkini ayıran bir vasıf verir. Bir meleke verir. O farkında olmasa bile çirkinden kaçar, güzele yönelir. Böyle Allahu Teala onun kalbine kötülüğe karşı bir nefret, iyiliğe karşı da bir muhabbet verir. Kur'an okuyana. Niye? Çünkü Kur'an Furkan. Nuran mübina. Kur'an-ı Kerim'e Cenab-ı Hak apaçık bir nur diyor. Nur. Kur'an okuyanın kalbine ne yapar? Cenab-ı Hakk'ın ilahi nuru iner. Onun için Ramazan ayı deyince her şeyden önce Kur'an ayıdır. Zaten Ramazan ayına on bir ayın sultanı yapan onda Kur'an inmesi. Şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an. Ramazan ayı öyle bir ay ki onu on bir ayın sultanı olmasının sebebi ne? Ünzile fihil Kur'an. Kur'an bu ayda indi. Ramazan ayı on bir ayın sultanı. Kadir Gecesi bin aydan hayırlı. Niye Kadir Gecesi bin aydan hayırlı? Yine onda da Kur'an indi. Demek ki Kur'an indiği her yeri sultan yapıyor, Furkan yapıyor, nur yapıyor. Öyleyse her yere indi ama kalbimize inmese ne yarar? İnşallah Ramazan-ı Şerif'te Kur'an'ı bol bol kalbimize indireceğiz. Bol bol dinleyeceğiz, okuyacağız. Kur'an-ı Kerim'i bilmeyen kardeşlerimiz varsa ne yapacak? Bunu fırsat bilecek. Rahmet kapılarının açıldığı bu güzel rahmet ayında azmedecek, yönelecek, niyet edecek, Kur'an'ı öğrenecek. Ütlü, Bismillah, ütlü ma uhiye ileyke minel kitab ve akimis salah. Ey Muhammed aleyhissalatü vesselam, ey Muhammed ümmeti, size indirilen Kur'an'ı okuyun.
Müslüman mısın? Elhamdülillah. Kitabın ne? Kur'an. Oku. E bilmem deme imkanı var mı? He? Yani bütün kitapları okudun, bütün telefonlarla, internetlerle, her şeyle meşgul oldun da, işinle, gücünle, e, kitabım dediğin Kur'an'ı okuyamıyorsun. Ne cevap veririz? He? Müslüman mısın? Elhamdülillah. Kitabın ne? Kur'an. Oku. Bilmem. Öyle bir şey olur mu muhterem kardeşler? Onun için Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim'i bilmeyen kardeşlerimiz muhakkak Kur'an'ı öğrensinler. Fırsat. Elimizde her türlü imkan var. Hocalarımız sizin emrinizde. Müftülüğümüze gelin. Bak hanımefendiler erkeklerden, bayanlar erkeklerden daha gayretli. Şu anda ben zannediyorum ki Kur'an-ı Kerim'i okumayı bilen kadın hanımefendilerin sayısı erkeklerden fazladır. Hocam nereden biliyorsun? Kırşehir'de bütün mahallelerde Kur'an kurslarımız var. Hepsi bayan Kur'an kursu, bir tane erkek kursu yok. Ya niye yok? Bütün camilerimizde yani sizin emrinizde hazır hocalarımız. Onun için Kur'an-ı Kerim'i bilmiyorum demenin hiçbir mazereti yok. Merhametle başlayacağız. Ortası ne? Mağfiret. Mağfireti yine biz yapacağız. Af demek. Bir kul Allah'tan af diliyorsa kendi affetmesini bilmesi lazım. Biz affedeceğiz ki Allah da bizi affetsin. Biz merhamet edeceğiz ki Allah da bize merhamet etsin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Siz yerdekilere merhamet ederseniz göktekiler de size merhamet eder. Toplumun bütün kesimlerine kucağımızı açacağız. Ramazan'ın rahmetini ve bereketini herkese hissettireceğiz. Yetimin başını okşayacağız. Bir fakire vardın ise, bir yetime vardın ise, bir yudum su verdin ise yarın anda karşı gele hak şarabın içmiş gibi diyor ya Yunus'umuz. Ahirette cenneti bekliyorsanız dünyayı cennet edin. Dünyayı cehenneme çeviren insanlar ahirette cennete gidemez. Önce dünyanızı cennet edeceksiniz. Dünyanızı birbirinize cennet edeceksiniz. Ondan sonra da ahirette cenneti dileyeceksiniz. Tekrar Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Bu camimizde de inşallah hatimle teravih kılacağız. Ne mutlu sizlere. Elimizden geldiği kadar biz de buraya geleceğiz. Burada başlamak istedik. Rabbim ibadetlerimizi kabul eylesin. Hastalarımıza şifalar, dertlerimize devalar, borçlarımıza edalar nasip eylesin. Sağlık, sıhhat içerisinde nice Ramazan-ı Şeriflere erişmeyi cümlemize nasip eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.